Yoğunluk yaşanmıyor. Ee, biz otuz yıldır balık satıyoruz. otuz yılın en kötü dönemini geçiriyoruz şu anda. Ee, ülkenin ekonomisinden dolayı vatandaşın alım gücü çok düştü. Ee, maalesef maliyetlerin çok yüksek olmasından dolayı balık maliyetleri de çok arttı. Vatandaş alamıyor. Sadece sorup gidiyor. Bakın öğle saati şu anda salı. Burdur'un biliyorsunuz en büyük pazarı. En yoğun olduğu saatler. Bakın şöyle bakın. İşçiden başka yani üç tane şey varsa iki tanesi bizim çalışanımız. Maalesef e, vatandaş alamıyor. Geliyor, soruyor, dönüyor. Biz satamayınca biz de para kazanamıyoruz. Biz sezon bekliyoruz. Yani bu dönemi bekliyoruz. Gerçekten e, şu anda e, tarihimizin en kötü dönemini geçiriyoruz. Balıklarımız tezgahlarda kalıyor. Mümkün olduğu kadar riske giremiyoruz. Az çeşit getiriyoruz artık. Biz de riske giremiyoruz. Vatandaş da almak isteyen de istediğini bulama vaziyete geldi. Ee, böyle kötü bir dönem geçiriyoruz. Ee, bir de son haftalarda hava şartlarının kötü olması, fırtınanın olması balık fiyatlarını da ister istemez olumsuz etkiledi. Çünkü az çıkıyor. Ee, balıkta fiyatlar arz talep dengesiyle belirlenir. Yani balık çok çıktıysa ucuz olur, az çıkıyorsa pahalı oluyor. Ama bir de şöyle bir şey çıktı. Şimdi teknecilerin de artık belirli bir maliyeti var. Belirli maliyetin altında mallarının satılmasını istemiyorlar. Yakaladılar mı? Belirli fiyatın altına düştüğü an gidiyorlar soğuk hava depolarında donduruyorlar balıklarını. Kesinlikle ucuz balık mevsimi bitti yani bize göre. Vatandaşın e, öyle bir uçurumu var ki e, artık eskiden orta direk derlerdi. Orta direk kalmadığı için ya en ucuz balığı alıyorlar ya en pahalı balığı alıyorlar. Yani aradaki balığı alabilen insan alt kısım oraya yetişemiyor, üstteki de alta inmiyor. E, şu anda hamsi, hamsi bile en ucuz olması gereken balık. O bile iki yüz iki yüz elli lira pazar şartlarında. Sardalya iki yüz lira yüz elli lira arasında. E, palamut yüz elli lirayla iki yüz lira arasında değişiyor büyüklüğüne göre. Şu anda palamut mevsimi en çok da o satılıyor. O da biraz bol çıktı bu dönemde. Vatandaş onu alabiliyor. Yani o yönden biraz mutluyuz yani.